Başlayabiliriz.
Global Piyasalar yayınımızdan herkese merhaba. Bugün Yurtdışı Piyasalar Müdürümüz Doğan Güngör'le beraberiz. Nasılsınız Doğan Bey?
İyiyim, sağ ol, seni sormalı.
İyiyim, teşekkürler. Çok sağ olun. Dün yurt dışı hafif pozitifti. S and P'de zirvesine yakın bir kapanış yaptı.
Hı hı.
Bunda hem faiz indirim beklentileri hem de yıl sonu rehaveti etkili diyebiliriz. Onun haricinde dev şirketlerden Tesla ve Meta iyiydi. Google X'teydi. Diğerlerinde kayda değer bir değişim göze çarpmadı. S and P beş yüz grafiğine bir bakalım isterseniz.
Şu anda ekrana veriyor muyuz S and P beş yüzü? Bu S and P beş yüz vadelilerinde e, dikkat etmemiz gereken husus şu. Endeks on günlük hareketli ortalamasından sekerek yükselişine devam ediyor. Ve e, tarihi zirvelere de yakın fiyatlanıyor. dört bin sekiz yüz otuz sekiz dört bin sekiz yüz kırk seviyeleri biraz direnç konumunda. E, dört bin sekiz yüz elli gibi seviyeler aşılırsa e, daha kuvvetli e, yükselişlerin devamı beklenebilir. Burada on günlük hareketli ortalama dört bin sekiz yüz seviyesinde. Aşağı kırılmadığı sürece e, olumlu hava sürebilir. Yatırımcılar dipleri ve tepeleri birleştiren e, çizgilerle e, bunları takip edebilirler. Şu şekilde yapabilirler örnek vermek gerekirse. Dipleri ve tepeleri birleştiren çizgilerle birlikte paralel kanallar içerisinde yükselişine devam edebilir. dört bin sekiz yüzün aşağı kırılması durumunda dört bin yedi yüz ile dört bin yedi yüz ile dört bin sekiz yüz arasında e, hamleler olabilir.
Bakacağımız seviye.
Burada genelde e, senin dediğin gibi yıl sonu rehaveti var. E, yeni yıl başladıktan sonra yeni hikayeler yazılır mı diye e, bakılacak. E, Nasdaq'ta da belki benzer bir yapı var. İstiyorsan Nasdaq grafiğine de bakalım.
Tabii Nasdaq'a da bakalım.
Dikkat ettiysen o da çok benzer. Onda da e, eski seviye aşılmış durumda. E, biz on yedi bin yirmi, on yedi bin otuz, on yedi bin kırk bu seviyeleri zaten e, direnç olarak belirlemiştik.
Evet.
E, üzerinde e, kapanışlar e, gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada kuvvetli bir momentum var. E, on günlük hareketlerin on günlük hareketli ortalamanın da üzerinde fiyatlanıyor.
Üstüne kırmış görünüyor.
on günlük hareketli ortalama on altı bin dokuz yüz altmış seviyesinde. Bunun üzerinde kaldığı sürece sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Satış yapmak, özellikle vadeli piyasalarda shortlamak isteyen yatırımcılar olursa on altı bin yedi yüz elli seviyesi önemli. on altı bin yedi yüz elli seviyesinin kırılması durumunda daha önce yaptığı harekete göre ikili ya da üçlü tepe olmuş olacak. Bu örnek vermek gerekirse biraz daha büyütelim grafiği.
Mesela buradan Nasdaq geri gelirse, ki bu senaryo belki Ercan Hoca çok e, hoşuna gider.
Hı hı.
Böyle on altı bin yedi yüz elliden tepip tekrar aşağı kırarsa böyle bir üçlü tepe olmuş olacak. Belki o zaman daha rahat satılır. Ama şimdilik e, bu yönde herhangi bir emare yok ve on günlük hareketli ortalamasının üzerinde kuvvetli yükseliş devam ediyor.
Yükseliş trendi devam ediyor.
Bir de buradan e, Russell'a, Russell tarafına bakalım.
Russell tarafına da bakalım. S and P ve Nasdaq, e, tarafına göre daha da güçlüydü aslında Russell.
Evet. Burada iki bin elli altı iki bin altmış bu seviyelerin üzerinde zaten kalıyorsa biz iki bin yüzlere doğru bir atak olabileceğinden zaten bahsetmiştik. E, iki bin doksan altı doksan yedi seviyesi görülmüş. Şu anda iki bin yüz on ile iki bin altmış arasındaki bölgedeyiz. Artık yani, e, bayağı bir kuvvetli yükseliş oldu. Belki iki bin yüz onlardan, e, kar satışı da gelebilir ama burada da on günlük hareketli ortalamaya basan kuvvetli bir yükseliş algısı var. on günlük hareketli ortalama, e, iki bin kırk beş seviyesine, e, tekabül ediyor. Grafik son derece kuvvetli şekilde yukarı gidiyor. Amerika'da yükseliş dev şirketlerden, büyük şirketlerden, e, faiz indirim beklentileriyle birlikte küçük şirketlere kayıyor. O yüzden Russell, e, oldukça sert satılmıştı. E, özellikle Ağustos ayının başından, e, Kasım ayının başına kadar oldukça sert bir düşüş kaydetmişti. iki bin on beşten bin altı yüz kırklara kadar bir düşüş vardı. E, diğer endekslerden daha kuvvetli, daha yüksek momentumlu bir düşüştü. Şimdi onu tamamen geri alıyor. Do-, dolayısıyla Russell fena gitmiyor açıkçası.
Hı hı.
Endeksler için bunları söyleyebiliriz.
Tamamdır. İsterseniz on yıllıklara bir bakalım. A B D on yıllık faizi baskı altında. Ee, bugün arttı ama dün üç yetmiş yediler görülmüş. En son üç doksan üç altmış aralığında izlemiştiniz. Desteği test eder miyiz acaba burada?
Evet, yani zaten Fibonacci açısından, e, üç seksen sekiz üç doksan, e, direnç oluyordu. on günlük hareketli ortalama da hemen hemen aynı yere gelmiş. E, biz, e, zaten bir önceki yayında, yani en azından salı günü ben öyle söyledim. E, bu seviyeler aşılmadığı müddetçe baskı altında kalabilir ve üç altmış destek olabilir demiştik.
Hı hı.
Şimdi o bölgedeyiz. E, zaten burada mesela bunun vadeli kontratlarda zaten işlemleri dönüyor. E, yatırımcılar üç doksanı geçmediği sürece, e, alış yapmamalılar bence ve, e, satıcılı olduğunu göz önünde bulundurmalılar. E, kapanışlar üç seksenlerin altında sürdüğü müddetçe üç seksen ile üç altmış arasında gidip gelebilir. Bu tabii ki vadeliler için olumsuz bir durum.
Hı hı.
E, faiz endeks vadelileri için olumsuz bir durumken hisse endeks vadelileri için olumlu bir, olumlu bir durum.
Olumlu bir durum.
Aynı zamanda emtia açısından da olumlu bir durum. Bu, e, zaten bir yıl sonu rehaveti var. E, bir de, e, tahvil faizleri hızlı bir şekilde yükselişleri yutarak aşağı geldiği için dikkat ettiysen grafiğe yük, e, düşüşler hep yükselişleri yutarak, özellikle mesela yirmi yedi Aralık'taki düşüş güzel bir yutuyor.
Hı hı.
Kuvvetli bir düşüş algısı olduğu için endeksler şu ana kadar e, zirvelerini zorlayabiliyor.
Daha bir geri dönüş göremiyoruz zaten.
Henüz e, bir dönüş şeyi yok. Yani orada, zaten on günlük hareketli ortalamaya çarparak düşüyorsa kuvvetli bir şekilde aşağı iniyordur. E, dolayısıyla e, burada söylenecek çok daha fazla bir şey yok. üç altmış destek. Oraya gelirse e, oradan kuvvetli alımlar gelir mi? Gelir. E, şeyin üzerine çıkarsa üç doksan, üç doksan dört falan, o zaman
üç doksan üzerine çıkarsa yeni bir hikaye başlayabilir mi orada?
yani şöyle bir bakmak lazım. Eğer e, diyelim ki dipten bir alım geldi ve şöyle bir toparlandı, bir üçlü bir şekilde yukarı gidiyor. E, belki tekrar dörtlü seviyeler aşılırsa
dört on var. Önemli orada da.
dört onlar önemli ve özellikle dipten bir e, üçlü diple yükselebiliyorsak bu sefer belki bu beşten başlayıp e, üç yetmişlere kadar olan düşüşün geri alım seviyelerine yönelik e, çok düştü acaba bir yukarı yönlü tepki olur mu diye bakılır. O zaman para piyasalarını tabii ki olumsuz etkileyebilir ama henüz e, bu yönde bir şey oluşmadı, yapı oluşmadı açıkçası.
Hı hı. E, İsterseniz buradan ekonomik takvime geçelim.
Hı hı.
E, Artık yılın son verileri geliyor. Bugün on altı otuzda işsizlik başvuruları var. E, Ki geçtiğimiz haftaya göre fazla bir değişiklik beklenmiyor.
Hı hı.
on sekizde konut satışları var. on dokuzda da ham petrol stokları var.
Hı hı.
Yani buradan da e, isterseniz altını konuşabiliriz. E, altında faiz indirim beklentileriyle beraber iki bin seksen direncine kadar geldik. E, henüz günlük kapanış da aşamadı gerçi.
Hı hı.
Ne dersiniz? E, burada <laughs> olumlu hava sürer mi? Yani bir kapanış gelir mi?
Bir bakalım altın grafiğine de biraz daha zoomlu bir şekilde. Evet, daha önce konuştuğumuz e, ölçüde devam ediyor açıkçası.
Hı hı.
Zaten on günlük hareketli ortalamasının da üzerinde. E, biz burada e, şunu söylemiştik, yani ben en azından şundan bahsettim. iki bin yüz elliden başlayan ve e, bin dokuz yüz yetmişe olan düşüşün bir sindirmesini yapacak piyasa diye. E, burada sindirmesini e, iki bin, işte iki bin altmış ya da iki bin seksene kadar yapıp sonra devam etmesi bile normal karşılanabilir. Yani şu tarz bir hareket bile normal karşılanabilirdi. Şu ana kadar olumlu duruyor. E, iki bin seksenden e, iki bin altmışa ya da iki bin kırka geri düşerse, olumsuz senaryodan bahsedeyim.
Hı hı.
Bu çok da fazla genel yapıyı bozmaz. Yani burada bir yükseliş isteği var bence.
Hı hı.
Sadece o yükseliş isteği e, şeyde dört Aralık'ta fena baskılandı ve piyasa bozuldu gibi. E, ama sonradan bir şekilde piyasa onu
bin dokuz yüz seksenlerden güçlü bir tepki almışız.
evet, piyasa bunun sindirmesini yapacak ve yeni yılda düşük faiz beklentisiyle daha yukarıki seviyeleri hedefleyebilir. Bu da ne yapılabilir? E, iki bin seksen üstü günlük kapanış spot fiyatlarda görülürse iki bin yüz onlara doğru e, yükseliş yönünde pozisyon alınabilir örnek vermek gerekirse.
Hı hı.
Ya da gün içi sert ataklarda e, iki bin yüz on seviyesi yapılabilir. Ya da gün içi geri geliyordur. Gün içi yeni dip seviyeler görülmeye başlamışsın, başlamıştır. Yatırımcıların eli kaşınıyordur biraz satayım diye. O zaman iki bin altmış, iki bin altmış da günlük kapanışta kırılırsa iki bin kırk destek olabilir. Böyle gün içi işlemler yapılabilir. Burada şey önemli ama bu iki bin yüz elliden başlayan ve bin dokuz yüz yetmişlere kadar olan düşüşün yüzde altmış bir nokta sekizi geri alındı. iki bin seksen yani bin dokuz yüz yetmiş ile iki bin seksen arasında bir yatırımcı hiç alım yapmadıysa şu anki iki bin yetmiş beş fiyatı alım için verimsiz bir fiyat bence.
Beklemeli mi? Hı hı.
Çünkü dirence çok yakınız. Burada majör bir haber gelmezse satış ihtimali de var. Ancak piyasanın büyük oyuncuları bunu yukarı götürüyorlarsa, iki bin seksen üstü günlük kapanış yaptırıyorlarsa biz küçük yatırımcılar olarak eşlik ederiz. iki bin yüz on bir, iki bin yüz on birin üstüne kalırsa iki bin yüz otuz veya daha yukarıki seviyeleri hedefleriz. O yüzden biraz büyüklerin hareket yaptırmasını bekleyeceğiz. Aksi durumda geri çekilmeler olursa destekler belli zaten.
iki bin seksen üzeri bir kapanışa ihtiyacımız var o halde. Yani yeni pozisyon açacaklar için.
Olumlu hareketin devamı için. Evet.
Ee, oradan gümüşe gelirsek, e, gümüşte de hani üç dört seanstır yerinde sayıyor.
Hı hı.
Normalde gümüş tarafına volatiliteye alışkınız. Ne dersiniz? Hani sizden bir yorum alalım.
Evet, yani burada çok da fazla e, öngörülebilir bir yapı yok. Ama neden bahsetmiştik? Burada zaten e, çoktan bu son düşüşünün yüzde altmış bir nokta sekizine kadar gitti. E, daha önceden de bahsettiğimiz gibi yirmi dört altmışın üzerinde alış yapılıp yirmi beş onlar, yirmi beş yirmiler hedeflenebilir burada. Ama e, yirmi dört altmışın üzerinde bir fiyatlama henüz görmedik. E, pivot olarak, günlük pivot olarak, günlük kapanışlarda pivot olarak, yani pivot derken üstünde olursa piyasanın biraz daha olumlu bakacağı, altında ise biraz daha olumsuz bakacağı bir seviye olarak yirmi dört yirmiye görebiliriz. yirmi dört yirminin üstünde kaldığı sürece dikkat ettiysen yirmi dört elli altmışlara doğru atak yapmaya çalışıyor. E, yap-, yapıyor ama kalıcı olmuyor.
Hı hı.
yirmi dört yirminin aşağısında olursa günlük kapanışlarla bu sefer yirmi üç seksene doğru düşmeye çalışıp belki yine yirmi dört yirmiye yaklaşık bir şekilde kapatabilir. Yıl sonu rehaveti bunda da var. Çok da fazla yön belli değil. E, ama e, dipten kuvvetli bir şekilde yükseldi ve dipler yükseldi. E, burada tek sorun e, yüzde altmış bir nokta sekizini geri almış olması. Yani bu dipten olan majör tepkiyi yapmış olması.
Hı hı.
Majör tepkiden sonra ilave bir tepki olur mu diye yirmi dört altmışın üzerinde alınmalı.
yirmi dört altmış seviyesine dikkat etmek gerekiyor.
Ya da aşağıda yirmi üç seksen var ya, yirmi üç sekseni kırarsa Günlük kapanışlarla özellikle yirmi üç sekseni kırarsa belki yirmi üç otuzlara doğru bir düşüş olur mu? Ya da daha önceki dip, e, tepeleri birleştiren çizgi o sırada yirmi üç ellilerden altmışlardan geçecek. Yani yirmi üç seksen altında yirmi üç elli, yirmi üç otuz bu seviyeler belki test edilir mi diye bakılmalı. Burada gümüşte yirmi dört altmışı geçerken, e, almak, e, yirmi üç otuz, yirmi üç sekseni kırarken satmaktan belki daha kolay olacak teknik olarak. Çünkü öngörmek zor.
Hı hı.
E, burada asıl satış yirmi üç otuzlar kırıldıktan sonra gelir. Ama oraya biraz uzağız gibi.
Hmm, evet. Ee, Buradan petrol tarafına gelirsek, e, fiyatlar yetmiş beş e, direncinden bahsetmiştik. Üzerinde kalıcı olamadı. Bu da hani gümüş gibi e, çok bir yere gitmiyor gibi görünüyor. İsterseniz bakalım.
Evet, şeye bak, evet yani on dokuz Aralık'tan beri bakarsak belli bir bant aralığında devam ediyor. yetmiş iki kırk elli ile yetmiş beş arasında. E, yirmi altı Aralık'ta aşar gibi oldu ama tekrar geri döndü. Dikkat edersen, e, Twitter'da dinleyenler için anlatalım. yirmi Ekim ve petro, ham petrol spot fiyatlarda, e, yirmi Ekim te-, tepesi ve otuz Kasım tepelerini birleştiren çizgi, e, geçtiğimiz zamanlarda yetmiş dört altmışlardaydı. Artık, e, yetmiş iki seksenlerde ve bugün mesela destek olmuş.
Hı hı.
E, daha önce direnç olarak çalışan çizgi şu anda destek konumunda. Zaten yetmiş iki kırklar, e, bizim için destekti. Dolayısıyla yetmiş iki kırkla yetmiş beş aralığına geri dönmüş durumdayız. Ben burada yatırımcılara şunu öneririm. E, eğer petrolde mutlaka alış düşünüyorlarsa yirmi altı Aralık gününün, e, kapanışı nerede olmuş? E, yetmiş beş kırk gibi olmuş sanırım.
yetmiş beş kırk.
Yani yetmiş beş kırk, yetmiş beş elli üstündeki kapanışlarda yetmiş beş elli ile yetmiş sekiz elli arasında belki düşünebilirler. Ya da yetmiş iki kırk, yetmiş iki altındaki kapanışlarda iki üç dolarlık düşüşlere belki, e, yönelik pozisyon açabilirler. Aradaki fiyatlamalar yetmiş iki kırk ile yetmiş iki yetmiş beş arasındaki fiyatlamalar yönü çok belli olmadığı, gün içinde her iki yöne do-, doğru hareketlerin olabileceği, belki scalping denilen hızlı işlemlerin yapılabileceği, e, küçük kontratlarla, e, çok işlem yapılabilecek bir bölgedeyiz aslında.
Hı hı. O zaman yetmiş beşe tekrar e, dikkat çekiyoruz.
Hı hı.
Hisse tarafında e, haber var mı bahsedeceğiniz? Bugün Çinli şirketler seans öncesi e, fena değil mesela.
Evet. Burada, e, mesela örnek Alibaba'yı örnek verebiliriz. Alibaba seans öncesinde, e, yetmiş altı on bir kapattığı halde şu anda yetmiş yedi otuz iki şeklinde fiyatlanıyor. Daha önceden baskı altında olan bir, e, şirketti. Şöyle Çinli şirketler uzun süredir zaten baskı altında ama, e, bugün Çin tarafına biraz, e, fon akışı olabileceği, para girişi olabileceği haberleriyle biraz oradan olumlu beklentilerle biraz yükseliyorlar. E, orada tabii ki Yakın zamanda Çin'den bir sermaye çıkışı ya da yatırımcıların e, temkinli bakışı söz konusuydu. O yüzden hep destek seviyelerinde altında fiyatlanmasına sebep oldu. Mesela Alibaba gibi büyük bir şirketin.
Hı hı.
Burada Alibaba orada çok büyük bir şirket. Mesela Amerika'daki diğer büyük şirketlere bakalım. Oradaki Magnificent Seven denilen o yedi tane büyük şirkete bakalım istiyorsan son olarak.
Tabii.
Burada e, neden bahsedebiliriz? Mesela Amazon. Amazon'da tepeleri birleştiren bir çizgimiz vardı bizim ve e, yakın zamanda yüz ellilerden geçiyordu, yüz elli birlerden. Onun üzerindeyiz artık ve artık piyasa onu destek yapmaya çalışıyor. E, Amazon'da e, özellikle şu anda yüz elli iki üzerinde günlük kapanışlar sürüyorsa bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Seans öncesinde de yüz elli üç yetmiş birlerde. yüz elli ikide biz yüz elli ikiyi kırarsa belki yüz kırk sekiz falan gibi fiyatlamalar söz konusu olabilir.
Hı hı.
yüz kırk altı gibi. Burada trend aslında e, kuvvetli. Şöyle bir kanal çizebilirsek, yani en azından dipleri birleştirdiğimizde şu şekilde
Hı hı. yüz kırk yedi seksen sekiz
belli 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 bir açıda gidiyor yukarı yönlü. Dolayısıyla bu yapıyı koruduğu sürece Amerika piyasaları da kuvvetli. E, günlük kapanışlarda Amazon'da mesela yüz elli iki yaş, yüz elli iki üzerinde kalıyorsa sıkıntı yok. Apple'a bakalım kısaca.
Apple'a da bakalım.
Apple'da e, eski zirveye kadar yükseliş oldu. iki yüzlere kadar neredeyse. Sonra kar satışları gördük. Burada e, önemli seviye yüz seksen dokuz, yüz seksen dokuz buçuk. E, burayı kırmaması lazım. E, burada ne yapılabilir? E, ben olsam Apple'da iki yüzü tekrar aşağı aşarsa alış yaparım.
Hı hı.
Çünkü iki yüzü tekrar aşmadığı, iki yüzü tekrar aşmadığı sürece niye biliyor musun?
Tam tepe seviyeleri.
Çünkü dipten bir tepki gelse ama sonra tekrar geri dönerse tam bir omuz başı omuz yapmış olacak.
Yatay bir hareket görebiliriz. Hı.
O yüzden e, Apple'da pozisyon alan yatırımcılar için ben bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama ek alım yapmak isteyenler bence yeni zirve aşıldığı zaman e, dahil olabilirler. Google, Google'a kısaca bakalım.
Hı hı. Bakalım.
Google'da e, geçtiğimiz e, dönemdeki dipleri birleştiren bir çizgi vardı. E, o çizgi yeri geldiği zaman destek, yeri geldiği zaman e, direnç olarak çalıştı. Burada e, aslında şirket kuvvetli duruyor ama yükseldikçe de kar satışlarıyla karşılaşıyor. yüz yirmi sekizlerin ucuz, e, yüz kırk beşlere, yüz kırkların üzerine pahalı, pahalı görüldüğü bir yapıdayız.
Hı hı. yüz kırk beş yirmi beş.
Dolayısıyla yüz otuzlara yaklaştığı zaman e, ek alımlar yapılabilir mi? E, makul. Yani buradan Google şu şekilde hareket etse, şu şekilde hareket etse hiç kimse niye bu hisse bu şekilde hareket ediyor demez.
Hı hı.
Geçmişteki çizgisini de hatırlayıp. Dolayısıyla dalgalı ama diplerin yükseldiği bir yapı e, olabilir.
Hı hı. Meta'ya bakalım.
Meta'da e, biz daha önceki yayınlarda şöyle bir yapı öngörmüşüz. Grafikte çizdiğimiz gibi. O zaman yani e, ne zaman yapmışız bunu? Büyük ihtimalle e, tarih ne zamanmış? on iki Aralık gibi herhalde yapmışızdır. on iki Aralık civarında fiyatlar daralıyordu. Biz de en kötü ihtimal bu e, dipleri birleştiren çizgiye şey yaparak, değerek yukarı gider diye e, bahsetmişiz. Tepe görüldükten sonra üç yüz kırk altı üç yüz kırk yedi tekrar geri bile gelmeden yukarı gitmiş.
Hı hı.
Bence olumlu bir durum.
Tekrar dönme ihtimali olabilir mi orada?
Geçmişteki bu tepe, tepeleri birleştiren çizgiye,
Direncin üstünde evet güçlü bir yükseliş başlamış aslında.
yani o e, şu düşüşünü belki şurada yapabilir. üç yüz kırk sekize doğru geriye çekilme olabilir mi?
Hı hı.
Olabilir ama e, trend kuvvetli açıkçası.
Hı hı.
Özellikle üç yüz altmışın üzerinde daha kuvvetli olur. Burada Meta e, son dönemdeki o e, konsolide yapısını, hani geçmiş dönemlerdeki konsolide yapısını aşmış gözüküyor. E, yukarı kırmış gözüküyor. O yüzden Meta'da bir sıkıntı yok. Elinde Meta hissesi tutanlar için üç yüz altmış üstü daha olumlu olur. Aşağıda da üç yüz kırk sekiz destek.
Hı hı. Bu seviyelere dikkat etmek gerekiyor. Microsoft.
Microsoft çok kuvvetliydi zaten. Şimdi onun sindirmesini yapıyor.
Hmm.
Konsolide bir bölgede.
Güçlü bir yükseliş gelmiş direnç seviyesinden.
Evet. üç yüz seksen dört, yani üç yüz seksen dört seviyesinden sonra piyasa üç yüz altmışlarda, yani geçmiş şöyle diyelim. Şuraya bir üç yüz altmış iki seviyesine bir çizgi çekelim. üç yüz altmış iki, üç yüz altmış üç. Dikkat ettiysen şurada önemli noktalar hep üç yüz altmış üçten geçiyor.
Hı hı.
Önemli günlük kapanışlar ya da piyasanın iğne attığı seviyeler.
Hı hı.
Burada şundan bahsedilebilir. Piyasa ne kadar süre konsolide olursa olsun üç yüz altmış üçün üzerinde kalabiliyorsa, yani şu
Zaten evet. Eski direncimiz destek olmuş orada.
bir, ne kadar kalırsa kalsın üç yüz altmış üçün üzerinde kalabiliyorsa bir süre sonra e, yukarı yönlü gitme potansiyeli her zaman vardır.
Hı hı.
üç yüz altmış üçü kırarsa alıcı olmak için çok aceleci olmamalı bence. Daha aşağıki seviyeler görülebilir. Mesela bir üç yüz kırk beş örnek vermek gerekirse.
Hı hı.
Yani burada e, Microsoft'ta diyelim ki şu anda üç yüz yetmiş dörtteyiz. üç yüz altmış üçe geldi. Yatırımcılar destek gördü diye alım yapılabilir, yapabilir mi? Yapabilir. Ama üç yüz altmış üçü kırarsa hemen üç yüz altmıştan üç yüz elli beşten alım yapmak yerine belki üç yüz kırk beş, üç yüz kırk diye düşünülebilir.
Hı hı. Tesla'ya bakalım.
Tesla'da tepeleri birleştiren bir çizgi vardı.
Düşeni kırmış gibi görünüyor.
Düşeni, düşeni kırmış. Şu anda öndeki engel iki yüz altmış beş seviyesi. iki yüz altmış beşi aşarsa daha kuvvetli bir hareket olur. Aşmadığı sürece iki yüz altmış beş ile iki yüz kırk üç arasında git gel yapması çok normal bence.
Yataya bağlayabilir o noktada.
Yani burada volatiliteye alışkınız. Şurada şu şekilde hareketler de görülebilir açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bir de son olarak Nvidia'ya bakalım.
Nvidia'ya bakalım.
Nvidia'daki projeksiyonumuz şu şekildeymiş. Yani artık e, biz özellikle bunu on bir on iki Aralık'ta çizmişizdir. Buradan bir yükseliş olur. Eski zirve aşılır ama tepeleri birleştiren çizgiden geri döner ve kama şeklinde yükselir diye bakmışız burada. E, eski tepesine kadar yükselmiş.
Hı hı.
O düşüşünü ne yapmış bu çizgiye doğru? E, şimdi piyasa burada beş yüzlerin üzerinde kalıcı bir atak bekliyor.
Hı.
E, daha önceden çok kez bahsettik. beş yüz, beş yüz beş bu seviyelerin üzerinde bir atak gerçekleştirirse dediğimiz gibi geçmişte
Hı hı. Üç kere değmiş, geri gelmiş aslında.
evet daha önce yapmadığı, yani daha önce kıramadığı şekilde kırarsa en azından bu tepeleri birleştiren, ki tepeler ne?
Hı hı.
on iki Ekim ve yirmi Kasım, bu tepeleri birleştiren çizginin denk geldiği önümüzdeki günlerde mesela beş yüz otuz beşler falan gelebilir.
beş yüz otuz beş seviyesi görünüyor.
Bizim ilk projeksiyonumuzdaki gibi değmedi belki on üç Aralık'ta ama eğer sonra beş yüz beşi aşarsa değebilir.
Hı hı.
O yüzden bu projeksiyonu şimdilik silmeyelim. Dursun bakalım ne olacak. Ama olum, olumsuz senaryoda da dört yüz yetmiş beşin altı satıcılı olur.
İzleyelim. <laughs>
O zaman dört yüz yetmiş beşin altında dört yüz ellilere falan geliş, geri çekim olabilir ama piyasa burada çok alıcılı.
Hı hı.
Yani bu hisseyi düşse de alalım diye bekliyorlar.
Hı hı.
E, fırsat olur bence.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Ee, var mıydı eklemek istediğiniz bir şey Doğan Bey?
Şimdilik benden bu kadar.
Tamamdır. Ee, yayınımızın sonuna geldik. Ee, iyi seanslar diliyoruz. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.